Milli Savunma Bakanı Fikri Işık, Irak'ın Başika kasabasındaki Türk askeri varlığına dair önemli açıklamalarda bulundu.
Bölgenin temizlenmesi için şu anda Başika kampında Türkiye askeri gerçekten büyük bir hizmet veriyor. Şu ana kadar yedi yüzün üzerinde DEAŞ militanı, teröristi etkisiz hale getirildi. Ve altı binin üzerinde Haşdi Vatani veya diğer e, unsurlardan insana bölgenin DEAŞ'tan temizlenmesi için eğitim verildi. Dolayısıyla Başika kampının amacı öncelikle DEAŞ'ın bölgeden tamamen temizlenmesi, arkasından da bölgede hiçbir terör örgütünün barınmaması için başta P K K, P Y D olmak üzere terör örgütünün barınmaması için burada gerekli çalışmaların yapılması. Bütün bölge terör örgütlerinden arındırıldıktan sonra Türk tarafıyla Irak tarafı Başika kampı konusunu tekrar oturacak ve değerlendirecek. Bu DEAŞ temizliğinden sonra bu konuyu oturacağız. Dostane şekilde çözeceğiz. Bu konuda Türkiye'nin de hiçbir ön yargısı yok. Irak'ın da bu noktada hiçbir şekilde endişesinin, tereddüdünün olmaması gerekiyor.
Kırklareli'deki Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu silah fabrikasında üretilen Milli Piyade Tüfeği M P T yetmiş altının teslim töreninde konuşan Işık, Fırat Kalkanı Harekatı kapsamında Suriye'de DEAŞ'tan temizlenen bölgelerde sivillerin görevlendirileceği iddialarına da değindi.
Topraklarında hayatını idame ettirmesine yardımcı olmak, bu konuda çalışmak. Şu ana kadar yaklaşık iki bin kilometre karelik alan DEAŞ'tan ve terör örgütlerinden temizlenmiş durumda. Burada buralı olan insanlar, yani Cerabluslu, Raili, Mareli, Dabıklı insanların kendi topraklarına dönmesi Türkiye'nin hedefi. Bu sivillerin de bu çalışmalar esnasında bölgede halkın huzurunu, halkın orada tekrar iskanını temin edecek çalışmalar çerçevesinde orada bulunmasıyla ilgili hukuki boşlukları dolduran bir düzenleme yapıldı.